Windows 10 ile birlikte Microsoft Windows'da çok güzel bir geliştirme yaptı. Artık tek tuşla print screen yani ekran görüntüsü alabiliyoruz. Bunun için iki farklı yol var. Bir tanesi klavyemizde bulunan PRT-SCR tuşuna basmak. Bu tuşa bastığımızda gördüğünüz gibi ekranda hiçbir şey olmuyor. Bu tuşun olayı şu: ekranın görüntüsünü kopyalıyor ama bir yere yapıştırmanız gerekiyor. İkinci yöntem ise Windows Shift S tuşuna basmak. Bu tuşa bastığınızda Windows'un Windows 10 ile birlikte getirdiği yeni özellik karşımıza çıkıyor. Bu şekilde pencereyi seçiyoruz ve ardından ekran görüntüsünü almış oluyoruz. Bunu yapar yapmaz aslında CTRL-C ile birlikte kopyalamış oluyoruz. CTRL-V'yi herhangi bir yere, örneğin Paint'e yapıştırırsak CTRL-V ile direkt ekran görüntüsünü yapıştırabiliyoruz. Bunu pek çok yerde, hatta WhatsApp'ta bile kullanabiliyoruz. Çok güzel bir özellik. Peki başka yolu var mı? Diyelim klavyeyi kullanmak istemiyorsunuz. Başka yolu da var. Ekran alıntısı aracı isimli aracı tıklıyorsunuz. Öyle bir sayfa açılıyor. Zaten şuradan yeniye tıkladığımızda tekrar aynı pencere bizi karşılıyor. Herhangi bir yeri seçiyoruz. Bıraktığımız an kopyalamış oluyoruz. Hepsi bu kadar. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü kanalımız daha yeni bir kanal ve çok güzel içerikler sizi bekleyecek. Nasıl yapılırla ilgili her şey bu kanalda olacak. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı aşağı bekliyorum. Hoşça kalın. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.